Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni gelecek destansı karakter Griff'i ücretsiz bir şekilde çıkartabilmek için 6 önemli taktiği sizlerle paylaşacağım. Daha önce bir tane video paylaşmıştım. Griff'i alabilmek için şu anda neler yapmamız gerekiyor diye 3 tane taktik paylaşmıştım. Ve o videoya eğer 5000 like atarsanız yeni ve ücretsiz bir şekilde Griff'i almak için bu videoyu sizlerle paylaşacağımı söylemiştim. Ve siz tam 7100 like attınız, o yüzden bu videoyla karşınızdayım. Bu videoya da sizden bir 10.000 like bekliyorum. Lütfen 2 saniyenizi ayırıp aşağıdan bir like atmayı unutmayın ve bu tür içerikleri kaçırmamak için kanala ücretsiz şekilde yine aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Şu anda Supercell'in bana sağladığı test hesabı üzerinden Griff'le yapmış olduğumuz maçları izleyeceğiz ve 6 önemli taktiği şimdi sizlerle paylaşmaya başlıyorum. İlk taktiğimiz, daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Bol bol kutu biriktirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu yapabilmek için de Brawl Pass içerisinde özellikle günlük görevler var ya. Günlük görevler 2 tane görev oluyor ve 200 puan veriyor. Mutlaka günlük görevleri aksatmadan tamamlayın. İkinci taktiğimize geçtik. Önce arkadaşlar Griff biliyorsunuz 23 Temmuz'da bir etkinlikle gelecek ve 29 Temmuz tarihinde kutulardan çıkartılabilecek. Kutuları açmadan önce, kutularınızı açmadan önce mutlaka ama mutlaka YouTube'dan bir YouTuber'ların videolarına bakın. Şu tür videolar görebilirsiniz. Mesela işte 100 tane kutu açtım, çıkmadı. Ya da siz girin videoya bir bakın, çıktı mı çıkmadı mı. Eğer videoların çoğunda çıkmadığını tespit ettiyseniz biraz daha bekleyebilirsiniz. Biraz daha ortalık durulduğu zaman açmanız şansınızı biraz daha arttırabilir. Ben daha önce Squeak'te çünkü böyle bir şey yaşamıştım. Sanırım 200 tane kutu açtım ama 200 tane kutudan çıkmadı. Aradan bir 5-6 gün geçtikten sonra yan hesabımda açtım. Bir 30 kutuda falan, hatta belki 20 tane falan kutu açtığımda çıkmıştı. O yüzden mutlaka YouTube'daki videoları kontrol edin. Benim size tavsiyem gelir gelmez hemen kutularda 29 Temmuz'da açmak yerine en azından şöyle bir 5-6 gün daha bekledikten sonra açarsanız biraz daha yüksek ihtimalle çıkartabileceğinizi düşünüyorum. Tabii ki bu tamamen benim şahsi fikrim. Üçüncü taktiğimiz yine Griff ilk geldiği zaman aslında birçok karakter gibi ilk yeni bir karakter geldiği zaman bir tane teklifle birlikte geliyor ve bu teklifle birlikteyken, teklif aktifken daha doğrusu çıkartma ihtimaliniz, dediğim gibi YouTube'dan mutlaka videolarını izleyin ama biraz daha zor olabiliyor. Ben bunu Squeak'te yaşamıştım. O yüzden eğer böyle bir durum varsa teklif bitsin, ortalık biraz durulsun ve ondan sonra kutularınızı açın. Çünkü kutuları biraz bir kere açacağız sadece. Biliyorum sabretmesi biraz zor oluyor ama arkadaşlar gelir gelmez açmak yerine ve çıkartamamak yerine şöyle bir 4-5 gün daha bekledikten sonra açabilirsiniz. Ve dediğim gibi mutlaka ama mutlaka YouTube'daki durumu bir kontrol edin. Arkadaşlarınıza sorun, mümkün oldukça araştırma yapın ve gerçekten çıkabildiğinden emin olduğunuz zaman kutularınızı açın. Gelelim dördüncü taktiğimize. Biliyorsunuz 23 Temmuz'da Griff'in bir mücadelesi gelecek ve bu mücadelede belli bir galibiyet sayısına ulaştığımız zaman bir hafta öncesinden bu etkinliği yaparak karakterimizi alabileceğiz. Yani erkenden erişim sağlayabileceğiz. 23 Temmuz'da biz bu etkinlikten zaten bunu alabilirsek eğer Herhangi bir sorun kalmayacak. Ama etkinlikten alabilmek için çok önemli olan şey mutlaka takım arkadaşlarıyla girmek ve takım arkadaşlarınızla orada bizim daha önceki taktik videosunda paylaşmış olduğumuz komplar yani üçlülerle oynamak. Bunun için açıklama kısmında Discord serverımız var. Etkinlik geldiği zaman mutlaka Discord serverında olun. Kendinize takım arkadaşı bulun ve daha önce paylaşmış olduğum Griff etkinliği taktik videosundaki taktikler ve kompları uygulayarak oynayın. Ve zaten etkinliği eğer bitirebilirseniz kutularınızı açıp hiç çıkartmaya çalışmanıza bile gerek kalmayacak. O yüzden ilk amacımız tabii ki de etkinlikten bunu tamamlayabilmek ve bunun için rehber videosu ve Discord size yardımcı olacak. Geldik 5. taktiğimize. 5. taktiğimiz de aslında karakteri çıkarttıktan sonra uygulamamız gereken şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi Griff geldi. Griff'i diyelim ki etkinlikten aldık ya da etkinlikten almadık. Belki siz marketten satın almak isteyeceksiniz. Markette bir teklif gelirse tabii ki marketten satın alacaksınız ya da bir şekilde kutudan çıkarttınız ve şu anda diyelim ki Griff elinizde. Griff'in yükseltmesini yapmak ve onu 10 seviyeye kadar çıkartmak isteyeceksiniz haklı olarak. Bunu yaparken yine uygulamanız gereken çok ama çok önemli bir taktik var. Biliyorsunuz aksesuar ve yıldız gücü kavramları var ve aksesuarlar 7. seviyede, yıldız gücü ise 9. seviyede açılıyor. Mutlaka yükseltmeyi yapmadan önce mesela 7. seviyeye kadar yükseldiği zaman hemen Griff'inizi 7. seviyeye yükseltin. Sonra yine kendisine güç puanı çıkartırken bir yandan da aksesuarı çıkartabilirsiniz. Ben bu hatayı daha önce defalarca yaptım çünkü siz yapmayın diye söylüyorum arkadaşlar. 7. seviyeye geldiği zaman bunu genellikle yükseltmiyoruz. Yükseltmediğimiz zaman mesela 9. seviyeye kadar bekliyoruz. 9. seviyede yükseltiyoruz ya. Zaten o arada açmış olduğumuz kutularda muhtemelen aksesuar çıkacakken o aksesuarı aslında çıkartamamış oluyoruz. O yüzden 7. seviyeye geldiğinde ve 9. seviyeye geldiğinde mutlaka ama mutlaka Griff'i yükseltin ki aksesuarı ve yıldız gücünü çıkartabilmek için ekstradan kutu açma zorunluluğunuz kalmaz. Hızlı bir şekilde çıkartabilirsiniz. Ve geldik 6. ama belki de en önemli taktiklerden bir tanesine. Şimdi Griff'i kutulardan çıkartmaya çalışacağız. Şu anda test hesabında değilim bu arada. Normal Brawl Stars oyununun içerisine girdim. Sıfır bir hesabım var benim, OB Kutu Aç isminde. Şimdi buradan destansı karakter çıkma oranına bakacağız. Destansı karakter çıkma oranı gerçekten çok önemli. Marketten mega kutuya tıklayın arkadaşlar ve sol üst taraftaki i butonuna bastığınız zaman destansı savaşçı çıkma oranını burada görebilirsiniz. %0.56 gibi bir destansı karakter çıkma oranı var. Eğer bu oranın üzerinde bir karakter çıkma oranınız varsa çıkartma ihtimaliniz yüksek demektir. Eğer %0.56'nın daha altında bir oran varsa o zaman muhtemelen biraz oranınız yükselene kadar çıkmayabilir. Karakter çıkma ihtimalinizi hesaplamak üzerine de daha öncesinde bir tane video paylaşmıştım. Bu video içerisinde de mesela şu anda destansı savaşçı çıkma oranımız %0.5641 bu hesap için.
Ve diyelim ki 20 tane kutu açacağız. Buradaki oranı ve açacağımız kutu sayısını bir tane internet sitesine yazdığımız zaman yüzde kaç oranla, mesela %20 oranla bunu çıkartabilirsin ya da %30 oranla bunu çıkartabilirsin şeklinde bir istatistik paylaşılıyor. O videomu da izlemediyseniz mutlaka izleyin arkadaşlar ve oradaki orana göre eğer çok yüksek bir oranınız yoksa, yani %0.56'nın üzerinde bir oranınız yoksa en azından çıkartamadığınız zaman çok fazla üzülmeyin. Çünkü her kutu açtığınızda buradaki oranınız biraz daha yükseliyor. Diyelim ki buradaki destansı savaşçı çıkma oranınız eğer %0.40 ise o zaman muhtemelen, belki de, yani muhtemelen demeyeyim ama belki de çıkmayacaktır. Ama oradaki %0.40 oranı yukarıya doğru devam edecektir. Mesela gizemli savaşçı çıkma oranı %0.2573 ve ben bunu daha öncesinde ana hesabımda Squeak'i çıkartırken denedim. Buradaki oran en fazla %0.27'ye kadar yükselmişti. Ama destansı savaşçı çıkma oranı gizemlinin neredeyse iki katı, gördüğünüz gibi %0.56, hatta nereye kadar yükseliyor bilmiyorum. Burada sizin destansı savaşçı çıkma oranınız kaç, yorum kısmına yazabilirsiniz. Acaba buradaki en yüksek destansı savaşçı çıkma oranı kaça kadar yükseliyor? Son olarak blaxoul ana hesabımdan bir şey daha göstermek istiyorum. Belki siz de bununla karşılaşabilirsiniz. Mesela mega kutuya tıkladınız, i tuşuna bastınız. Destansı savaşçı çıkma oranı 0 olabilir. Çünkü benim blaxoul ana hesabımda bütün destansı karakterlerim var. Yani çıkabilme ihtimali yok. O yüzden 0. Ama Griff geldiği zaman, kutulardan çıkabileceği zaman burada bir oran yazacak. Biraz önce söylemiş olduğum oranı o yüzden mutlaka kontrol edin. Eğer o oranın üstünde bir orandaysa muhtemelen çıkma ihtimali yüksektir. Tabii ki biraz önce söylemiş olduğum diğer taktikleri de uygularsanız. Umuyorum hepiniz Griff'i çıkartabilirsiniz. Hatta ücretsiz bir şekilde zaten etkinlikten alabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz 2 saniyenizi ayırıp bir tane like atmayı lütfen unutmayın ve aşağıda yine sorularınız varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Ve bu tür içerikleri kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri de açarsanız çok ama çok sevinirim. Ve son olarak da marketten kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabilirsiniz dostlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.